Al anneciğim.
Ha Ebru, Ezgi'yi yine ara yavrum. Vallahi çok merak etmeye başladım. Nerede kaldı bunlar?
Anneciğim daha arayalı 5 dakika olmadı.
E ne olur olmadıysa ara yine. Ne olacak ki?
Peki. Kapalı anne vallahi.
Kaç saat oldu bunlar evden çıkalı kızım? Aa, yemeği beklediğimizi de biliyorlar.
Anneciğim belki baş başa vakit geçirirken daldılar. Yani daha taze aşıklar.
Hı?
Ay geldiler.
Hoş geldiniz Fitnat Hanım.
İnanmıyorum.
Aa, hayırdır? Daha gelmediler mi?
Ay gelmediler Fitnat. Yani sen de maşallah bu evden çıkamadın Fitnat.
Niye öyle söylüyorsun Sevimciğim? Bu telaşlı günlerde ben senin yanında olmaya çalışıyorum.
Ha, tabii tabii. Eksik olma.
Hayırdır? Neredeler acaba? <laughs> Güya seni görmeye gelmişlerdi. Ay daha ilk günden ikinci plana atmalar filan.
Yengeciğim, niye sen öyle şeyler söylüyorsun ya? Ne alakası var? Sen bilmez misin abimin anneme ne kadar düşkün olduğunu? Ha? Bilirsin bence.
Biliyorum canım. Güzel söylüyorsun da o işler öyle olmuyor. Araya bir el kızı girince. Ay bir de kız fenaysa hele. Oo.
Fitnat, sen herkesi kendi gelinine karıştırma.
Neyse ben Özgürcümü görmeye gelmiştim. Yine uğrarım. Bay bay.
Bye.
Ay, yılan bu yılan. Vallahi çıngıraklı yılan. Tıs, zehirini akıttı gitti.
Anneciğim bakmayın siz ona. Saçmalıyor işte.
Çocuklar dediği gibi bir şey yoktur değil mi?
Aa, ne alakası var anne? Yok artık.
Hayır normalde abin yani bu kadar geç kalmaz. Hatta hiç geç kalmaz çocuğum. Yani yemeği beklediğimizi de biliyor. Yani hiç değilse haber verirdi.
Bak onu doğru dedim biliyor musun? Abimin hiç huyu değildir bu.
O da doğru. Acaba başlarına bir şey mi geldi?
Ay kaza falan mı geçirdiler?
Hayır anne, sakin ol. Sakin. Ya, uf, aşk olsun Kerem.
<laughs> Ay ne olacak şimdi?
Ben o tarzda bir şey söylemek istemedim anneciğim. Belki benzinleri bitti, yolda kaldılar ya da araçları bozuldu.
Sus, sus. Tansiyon aletini getir hadi. Çabuk, çabuk. Of. <laughs> Başım, başım, başım. Ay yavrum, bak bak nabzıma bak yavrum.
Anneciğim bir sakin ol.
Ay 105 mi atıyor?
Anneciğim.
Ay atmıyor, nabzım atmıyor. Fena olacak. Tamam, tamam Nevin Hanım. Haber alır almaz sizi arayacağım. Merak etmeyin. Hoşça kalın. Yok, onlar da konuşmamış. Ezgi'nin kuzeni de sabahtan beri arıyormuş zaten.
Hadi ya.
Ben her ihtimale karşı karakol ve hastaneleri bir araştırayım.
Olur.
Tamam, tamam. Hemen oğlum, hemen.
Anne, ben de bir Ozan abiyi mi arasam? Ha, belki görüşmüşlerdir.
Tamam, çok iyi düşündün. Kesin biliyordur Ozan nerede olduklarını. Hadi yavrum ne kadar merak ettiğimizi söyle de ne biliyorsa anlatsın.
Hızlanalım biraz. Olmuş o. Ne durumdayız? Olmak üzere Ozan Bey. Yumuşak kalsınlar. Tamam Ozan Bey. Efendim Ebru'cum. Yok, abinle bayağıdır görüşmedim. Siz ne zamandır ulaşamıyorsunuz?
Sağ ol Hafize abla.
Duyduğuma göre birileri tatile gidiyormuş.
Tatil sayılmaz. Bir dakika ya. O dosya ne?
Yeni müşterim. Ben de yarın Antalya'ya gidiyorum. İş için tabii ki.
Salı değil miydi o anlaşma ya? Ercüment Bey beraber gideriz demişti.
Yarın alınmış. Şans işte. Koskoca bir yıldır ilk defa izin kullan. O da bugüne denk gelsin.
Garip.
Aa, Ozan şefimiz arıyor. Hem de bu saatte. Bir dakika. Tatil planı onunla. Evet.
Tabii ki hayır.
Vallahi bilmiyorum. Arkadaşı işe aldırmalar, tatile gitmeler. Ben bizim şirkette böyle müşterilerle samimiyetler normal değil diye biliyorum ama.
Saçmalama İrem. Yok öyle bir şey.
Tamam neyse ben rahat bırakayım seni. Sen konuş.
Efendim Ozan Bey.
Deniz Hanım kusura bakmayın, rahatsız ediyorum bu saatte. Ezgi'ye ulaşabildiniz mi?
Hayır, en son sizin yanınızdayken konuşmuştuk.
Anladım. Ya Özgür'ün kız kardeşi beni aradı biraz önce de. İkisine de bayağıdır ulaşamıyorlarmış. Yani normal şartlarda bu saatte evde olması gerekiyordu ikisinin de. O yüzden tabii ailesi de endişelenmiş. Yani ben yarın sabah çıkacaktım aslında yola ama bu geceden çıkayım diyorum. Haber vereyim dedim.
Tamam. Tamam, sonra haberleşiriz tekrar.
Tamam, olur.
Nerede ya?
Bela gibi. Cansu.
Hadi Cansu aç şu telefonu ya, aç.
Teşekkürler.
Ne oldu çocuğum?
Anneciğim, polisle ve hastanelerle görüştüm. Adlarına herhangi bir kayıt yok.
Oh, oh çok şükür.
E nerede o zaman bunlar? Yani eğer kendi eğlencelerine dalıp da bize bu stresi yaşatıyorlarsa çok kötü olur. Yani bu kız benim için biter.
Anneciğim yani ben öyle bir şey olacağını zannetmiyorum, abartma.
Nerede o zaman kızım bunlar? Neredeler? Bir telefon edemezler mi? Issız bir adaya mı düştüler?
Anne, ada dediğinde aklıma geldi. Tekneyle açılmış olabilirler mi?
Evet, evet. Tabii ki bu daha önce bizim niye aklımıza gelmedi ki?
Çocuklar tekneyle açılmış olsalar bile çoktan dönmezler miydi?
Tekne arızalanmış olabilir anne. Ben limana gidiyorum.
Haber ver bize.
Tamam anneciğim.
Anneciğim bak birazcık sakin ol artık, tamam mı?
Ay ben nasıl sakin?
Anne.
Ay ben tamam. Ay çok fenayım. Çekil ne sakin olmasın. Of.
Anne.
Hep o Fitnat'ın yüzünden. Kem gözlü.
Anne ben sana gideyim bir örtü getireyim, sen burada uzan olur mu? Ha?
Nazar etti bize nazar.
Efendim bebeğim. Ne?
Sevgilim, Zeynep yarın çok büyük bir hayal kırıklığına uğrayacak ama. Yani gerçekten gelmene gerek yoktu. Orada da çok ciddi bir durum olmayabilir.
Evet, haklısın. Ama olabilirdi. Bilemezsin bebeğim, hayat. Böyle bir durumda yanında olmak isterim. Samimiyetle, yürekten. Bak aklım kalır sende bak yeminle. Vallahi bak. <clears throat> Bence şöyle yapalım. Sen şimdi Deniz'i ara. Atlayıp buraya gelsin. Buradan doğru Göcek'e gidelim. O arada da sen bana konuyla ilgili bütün bildiklerini anlat istersen.
Sevgilim çok tatlısın. <laughs> Yani aslında her şey Ezgi'nin buraya gelmesi ve yan komşuyla tanışmasıyla başladı.
Hı?
Yan komşu.
Hı. Yan komşu mu? Hmm. Ne varmış ki yan komşuda? Hmm.
Hı. Alo Deniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.